Herkese merhaba. <clears throat> Bugünkü dersimizde ilgili majör, ilgili minör tonları işleyeceğiz. Her majör tonun ilgili minörü, her minör tonun ilgili majör tonları vardır ve onların aldığı değiştiriciler vardır. Bugünkü dersimizde <clears throat> kullanacağımız değiştirici işaretler var. Ya bunun için geç, önceki dersleri izlemeniz gerekiyor eğer hiç bilmiyorsanız. Çünkü diyez sırasını, bemol sırasını e, bilmeniz gerekiyor. Majör tonların hangi değiştiricileri aldığını bilmeniz gerekiyor ve bunları da bir önceki derslerimizde işlemiştik. Aralıkları bilmeniz gerekiyor çünkü aralıkları da kullanacağız bugünkü dersimizde. Ee, bir majör ton, <clears throat> öncelikle bilmeniz gereken şu. Bir majör ton hangi değiştiricileri alıyorsa ya da almıyorsa ilgili minör de aynı değiştiricileri alır. Ee, mesela do majör hiçbir değiştirici almaz. Bunun ilgili minörü de hiçbir değiştirici almaz. Ya da sol majör fa diyez değiştirici alır. Bunun ilgili minörü de fa diyez değiştirici alır. Yani bir majör ton hangi değiştiricileri alıyorsa ilgili minörü de aynı değiştiricileri alır. Bugün onları ilgili minörünü nasıl bulacağımızı, zaten e, majör tonların hangi değiştiricileri aldığımızı önceki derslerimizde anlatmıştık. Onları izleyip sonra e, eğer hiç bilginiz yoksa bu dersi takip edebilirsiniz. Öncelikle bilmeniz gereken <clears throat> majör tonlarda nasıl bemollü majör ton mu yoksa doğal majör ton mu, bunlar hangi değiştiricileri, onları bilmeniz gerekiyor. Şimdi do majörle başlayalım. Bunu gam üzerinde göstereceğim. Daha iyi anlayabileceğinizi düşündüğüm için. <clears throat> Şimdi do majör bir gam yapıyoruz. Buradan başlıyoruz. Pardon. Do, Do majör gam yaptık. Do majör gam e, do'da başlıyordu. Do'da bitiyordu. Majör gamın kalıbını biliyorduk. Bunu geçtiğimiz derslerde gördük. Majör gam iki tam bir yarım, üç tam bir yarım. Bunu zaten e, biliyorsunuz. E, minör gamda bir tam bir yarım, iki tam bir yarım, iki tam. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bunlar için de eğer bilmiyorsanız ilk derslerimizi izleyebilirsiniz. Şimdi bir majör gamın ilgili minörünü şu şekilde buluyoruz. Do majör dedik. Do'dan küçük üçlü aşağıya iniyoruz. Yani şöyle, buradaki do'yu baz alarak yapan fark etmiyor. Bu do da olabilir ama görmeniz için buradan baz alacağım. Küçük üçlü aralığını, aralıkları işlediğimiz derste görmüştük. Küçük üçlü bir tam bir yarım sesten oluşuyor. Yani do'dan bir üçlü, yani üç dediğimiz do'yu da dahil ediyoruz. Do, si, la. Üç ses aşağıya iniyoruz. Ama bu aralığın bir tam bir yarımdan oluşması gerekiyor.
Yani do si arası yarım, si la arası tam. Bir tam, bir yarım alarak. Yani do majörün ilgili minörü la minörmüş. Bunu tekrar ediyorum. Bir majör tonun ilgili minörünü bulmak istiyorsanız küçük üçlü aşağıya inmeniz gerekiyor. Küçük üçlü aralıkta bir tam bir yarım sesten oluşuyor. <clears throat> Do majör hiçbir değiştirici almıyor. İlgili minörün de hiçbir değiştirici almadığını söyledik. Şimdi bir deneyelim. Bakalım aralıklar tutuyor mu? Majör gamın aralığı neydi? iki tam bir yarım, üç tam bir yarım. Burası zaten iki tam bir yarım, üç tam bir yarım. Bunları tekrar anlatmayacağım çünkü önceki derslerimde anlatmıştım. Şimdi aşağıya hemen La minör gamımızı yapalım. La, si, do, La minör gamımızı da oluşturduk. La'da başladık, La'da bittik. Do majörün ilgili minörü La minör dedik. Bunu da nasıl bulmuştuk? Do'dan küçük üçlü aşağı iniyoruz. Yani bir tam bir yarım ses aşağı iniyoruz. Do si arası yarım, si do arası, si la arası tam. Bir tam, bir yarım. Demek ki La minörmüş. Do majör hiçbir değiştirici almadığı için ilgili minörü La minörde hiçbir değiştirici almıyor. Şimdi o, o mantığa göre o zaman bunu bu şekilde yazdığımızda e, minör gam aralığının oturması gerekiyor. Yani bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam aralığının oturması gerekiyor. La si arası tam, si do arası yarım, do re arası tam, re mi arası tam, mi fa arası tam, fa sol arası tam, e, pardon mi fa arası yarım, fa sol arası tam, sol la arası tam. Yani iki tam, bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım aralığımız oluşmuş oldu. Bunu bildiğiniz zaman bunu çok daha kolay yapabilirsiniz. Ya da şu şekilde yapalım. <clears throat> Başka bir ton üzerinde bunu deneyelim. Mesela e, hangi ton yapalım? Sol majör yapalım. <clears throat> Sol majörde dedi, soldan başlıyor. Burada dizek üzerinde gösteriyorum ki daha kolay anlayabilmeniz için. Sol, la, si, do, re, mi, fa ve sol. Sol majörün hangi değiştiriciyi aldığını daha önceki dersimizde söylemiştik. Sol majörün aldığı değiştirici fa diyez. Bunun yanına diyez koyuyorum. Fa diyez oluyor. Sol, la, si, do, re, mi, fa diyez ve sol.
Bunun ilgili minörünü nasıl buluyorduk? Küçük üçlü aşağı inerek. Peki fa diyez sol arası nasıl bir aralık? Yarım bir aralık. Fa diyez mi arası tam bir aralık. Normalde mi fa yarımdı. Yanına diyez geldiği için burası tam oldu. Burası yarım oldu. Yani sol majörün ilgili minörü mi minörmüş. Demek ki mi minörde sadece fa diyez alıyor. Başka hiçbir değiştirici almıyor. Bakalım. Mi, fa, sol, la, si, do, re ve mi. Burada yapacağımız yine gelip fa'nın yanına diyez işareti koymak. Bir saniye. Bu fa diyez olacak. Şu anda bunu yapamıyorum. Programda bir program, problem çıktı. Normalde fa'nın yanına bu diyez işaretini koyması gerekiyor. <clears throat> Burada zaten şimdi buraya koyma muhtemelen şundan dolayı. Buradaki donanımda diyez olduğu için, fa'yı diyez yaptığı için buradaki diyezden dolayı buraya tekrar yanına diyez koymuyor. O zaman şunu düşüneceğiz. Donanımda zaten başında fa diyezse buradaki diye, fa'yı da diyez olarak düşünmemiz gerekiyor. Donanımın başında hangi değiştiriciler varsa burada natural olarak gösterilmediği sürece onu buradaki değiştirici neyse o notayı o şekilde düşünmemiz gerekiyor. Onun için buradaki fa'yı da diyez yapıyoruz. Mi, fa diyez, sol, la, si, do, re ve mi. Mi, fa diyez arası tam, fa diyez sol arası yarım, sol, la tam, la, si tam, si, do yarım, do, re tam, re, mi tam. Bir tam, bir yarım, iki tam, bir yarım, iki tam. Yani demek ki bu oluyormuş. Başka bir tonda daha deneyelim biz bunu. Ee, hangi ton olsun? Bu bemollü bir ton yapalım bu sefer de. <clears throat> Ee, <clears throat> bir istisna var demiştik biz bunu. Ee, fa majörde, yani biz şurayı silmem gerekiyor. Çünkü buradaki değiştirici. Bakın şu anda buraya bunu yaptı. Ee, burada <clears throat> fa majörü yapalım. Fa majör istisna demiştik. Sadece si bemol alıyor demiştik. Fa, sol, la, si, do, re, mi ve fa. Aldığı değiştirici yani si bemol yanına yazıyorum.
Si bemol. <clears throat> Sadece si bemol alıyor. Şimdi bakalım fa'dan bir buçuk ses aşağı, yani küçük üçlü aşağı gitmemiz gerekiyor. Buradaki fa'dan yine alalım görebilmeniz için, kolay görmeniz için. Fa mi arası, mi fa arası yarım, mi re arası tam. Bir tam, bir yarım. Demek ki fa majörün ilgili minörü re minörmüş. E, fa majör si bemol aldığı için ilgili minörü de si bemol alır. Yani re minör gam yapacağız. Re, mi, fa, sol, la, si bemol, do ve re. Burada yine aralığımız oluştu. Burası majör gam, burası minör gam. Bir de şöyle bir şey yapalım. Mesela <clears throat> la majör bir e, gam yapalım. La majör yapacağımız için sesimizin la'dan başlaması gerekiyor. Yani la, la majör hangi değiştiricileri alıyordu? Fa diyez, fa, do ve sol diyez alıyor. Üç tane diyez alıyor. O zaman bu do'yu, fa'yı ve solü diyez olarak buraya yazmam gerekiyor. La, si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez, la. <clears throat> La majör, bunların hangi değiştiricileri, diyezleri tekrar ediyorum. Nasıl aldığını önceki derslerde göstermiştim. Bilmeyen arkadaşlar o dersleri izleyerek bunları öğrenebilirler. Fa, do ve sol diyez alıyor. Peki la'dan küçük üçlü aşağı iniyorum. La, sol diyez arası yarım, sol diyez, fa diyez arası tam. Demek ki la majörün ilgili minörü fa diyez minörmüş. Fa diyez minörde fa diyez, do diyez ve sol diyez değiştirici alır. Onları da hemen burada gösteriyorum. Daha akılda kalıcı olması için. <clears throat> Burayı fa diyez yapıyorum. Bir saniye. <clears throat> Fa diyez, sol diyez, la, si, do diyez, re, mi, fa diyez. Fa diyez majör oldu, minör olduğu için fa diyezle başlıyor, fa diyezle bitiyor. La majör hangi değiştiricileri alıyorsa e, fa diyez minör de aynı değiştiricileri alıyor. Yani size tekrar şunu söylüyorum ve bol bol ödev yapmanızı size tavsiye ediyorum. Farklı tonlarda, bemollü tonlarda gibi ödevler yapın ki bunu pekiştirebilin. Bir majör ton hangi değiştiriciyi alıyorsa ilgili minörü de aynı değiştiriciyi alır. Bir tane daha biz bemollü bir ton yapalım. Mesela e, Mi bemol majör yapalım. <clears throat> Mi bemol majörümüzü yazalım. Mi bemol majör hangi değiştiricileri alıyordu? Önce onu söyleyeyim size. Si, mi, la bemol alıyor. Yani mi bemol dediği için zaten mi bemolle başlıyor. Si bemol, mi bemol, la bemol alıyor. Si, mi, fa, sol, la bemol, si bemol, do, re, mi bemol. Burayı yanlış yazdı. <clears throat> Burası la bemol olacak. Bunu işte böyle arızalar, sıkıntılar olabiliyor. <clears throat> Si, mi ve la bemol alıyor. Ama buraya bemol işaretini direkt şu şekilde koyabiliriz herhalde. Evet. La bemol. <clears throat> Mi bemol majörün aldığı değiştiricileri tekrar ediyorum. Si, mi, la bemol alıyor. Bunun ilgili minörünü buluyorum. Si bemol majörün ilgili minörünü buluyoruz. Buradan mi bemolden küçük üçlü aşağı iniyorum. Mi bemol, re, do. Demek ki mi bemol majörün ilgili minörü do minörmüş. O zaman buraya hemen aşağıya geliyorum ve bunun ilgili minörünü de yazıyorum. Do minör olduğu için do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yukarıda ilgili majörü hangi değiştiricileri almışsa ilgili minörü de aynı değiştiricileri alacağı için buraya geliyorum. Mi bemol yapıyorum. <clears throat> La bemol yapıyorum ve si bemol yapıyorum. Si, mi, la. Bu kadar. Bilmeniz gereken tek şey şu. Bir majör ton hangi değiştiricileri alıyorsa ilgili minör de aynı değiştiricileri alır. Aldığı değiştiricileri öğrenmek için de bir önceki derslerimizi takip edebilirsiniz. <clears throat> Sorularınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Ee, elimden gelince herkesin sorularını yanıtlamaya çalışacağım. Ee, anlamadığınız ya da ben size anlatırken gözümden kaçmış eksik noktalar olursa onları da aşağıda belirtirseniz sevinirim. Ee, kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum çünkü yeni dersler eklendikçe onları kaçırmayın. Anında haberdar olun. Bildirimleri de açıp anında haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.